Sizlerle Brawl Stars hesap geliştirmenin dördüncü bölümündeyiz. Bu bölümde video dışında hiçbir şey yapmadım. Sizlerle beraber bugün kupa, kaz kupa kazacağız ve şu oyunun şeyin üstünde gördüğünüz ananı sikim yanlış oynadım. Pardon arkadaşlar, neyse. Neyse maça girelim. Bizlere kupa kazacağız. Lafımı kesti ya. Video biraz uzun bir video olacak. Aslında böyle maçı göstermemeyi planlıyorum. Bir, bir iki tane maç attıktan sonra. Tamam, birini öldürdük. İşte bir iki maç göstereyim, sonra kasada kupa aldığım yerleri göstereceğim. Onların bacını benim kupamı kimse almaz. Ölmedi. Neyse. Bu Brock da şu seviyeleri çok sinir bozucu. Tamam. Senin bacını var ya. Ellemişler bildiğin ya. Geliyor vuruyor bana. Aslında amacı da bu da, siktir et. Vurmayacaksın bir daha. Amına koyduğumun oyunu. Attım oraya bakayım. Geber lan. Öldü. Biz bir öleceğiz ya. Brock'un canı çok az, sinirim bozuluyor. Onun arkasında durmamız lazım. Para, para çok daha fazla can alıyor. Tamam alsın alsın ya. Al al. Götür götür kekem. Tamamdır, kazandık. Pardon arkadaşlar, arada küfür ediyorum, ağzımdan kaçıyor olabilir. Pardon. Kazanma serisi. Tekrar oyuna geldim ya. beş yüz kupadan sonra gelmesi lazım değil mi? Evet. Evet, şimdi oynayalım. Arkadaşlar artı iki aldık çünkü ben adamı normalde öldürdüm. <laughs> Adamın attığı şey geldi beni öldürdü sonra. Böyle bir saçmalık yok. Devam edelim. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Devam. Tekrar oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yine birinci olduk. On rütbeye kadar uğraşmayı düşünüyorum. Ve beş, hepsini beş mi yapsak? Önce sonra on mu yapsak ki? Hmm. on yapalım ya, boşver. Evet, kovalamaç oynuyoruz şu anda. Bak geldi sonunda. Az önce ben kovalıyorum şerefsiz ya. Yine birinci olduk. Artı iki. Devam edelim. İlk üçte isyonla. Şunu alalım. Şunlar yesin birbirlerine hesaplaşma. Bak yine gidiyor bir yere. Nereye gidiyor oğlum? Kaza mı gitti lan? Yok, ne var orada? Evet, gene birinci olduk.
Brock rütbe yap olsun. Video bitir, bitirsem mi diye düşünüyorum ben. Neyse devam. Arkadaşlar ilk üçte az önce çok güzel öldürdüm bir, iki, iki adam ya. İkinci bir de zıplaşma ya. On bir iki oldu ve alır dedi ya. Kime pen. Dört yükü var. Bot mu lan bu? Bak yine ben bak. Evet. Bu gerçekten gördüm şimdi. Ben hayır. Sular oluştu. Ben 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 rüzgarı açtı canım benim ya. Ben niye dibine girdim ben ya. Öyle saçma. İki gün sonra çekiyorum. Çünkü kanal hem kapandı zaten hem de um, o, o video o an bir anda işim çıktı. O yüzden o videoyu orada kapatmak zorunda kaldım. Şimdi geldim şu ödülü dün almak zorunda kaldım kanal kapalıyken. Şimdi de bunu almak bunu almalıyız. Alalım. Aldım, aldım biliyorum herhalde, alalım.
Adam.
otuz beş. Oğlum bu arada bir, bir işim ara bir işim ara bir daha yarar diyeyim de beşe de yükseltti zaten herhalde aynen.
Adam.
Evet. Evet şimdi bakalım Daryl nerede? Daryl burada. Kaç beşe yükseltmişler, az da koç puanı vermişler. Tamam. Başka neyimiz var? Şunu altını açmışız. Ben bunu işte o hani kupa kazıyorduk ya, orada açtım işte. Şimdi bak bir tane maç yapalım. O, o maçta şu şeyi alalım. Evet. Ben kupa kasma, kupa kasma maçıydı o. Ben orada on rütbe olacaktım. Bütün orada bir tane karakteri on rütbe maçı bitir şey yapabilecektim. Videoyu bitirecektim ama işim çıktı o anda işte o yüzden. Şimdi devam ediyoruz. Harita bile değişik o yüzden. Evet. Şimdi alalım. Şu Rico'ya gidelim. Bunlar gerçek. Bunlar gerçek hepsi büyük ihtimalle. Evet, internet çekmiyor. İnternet çekmiyor. İnternet vurmasana oğlum. Evet, devam ediyoruz.
Şu ortaya gidelim. Ortada kimse var mı? Var. Rosa, Rosa ile evet şimdi üçünü birden alacağım. Bak iyi deyin. Bak nasıl adam alınır. Nasıl adam, adam, nasıl adam alınamaz öğrettim ben şimdi size. Şimdi alalım. Evet güzel aldık. Bak şimdi. At, attım onu aldım ben büyük ihtimalle.
Oraya.
Hadi Jack'i aldık. Hesaplaşma. Hesaplaşma oldu.
Oraya.
Evet. Şu Ems kaldı. Ems'i öldürelim. Stratejisini açalım. Lan oğlum öleceğim. Bak Ems bak senin işin bitmeden önceki videoda beni öldürdün zaten. Şerefsiz itne. Şunu alalım. Alacağım ben seni bu sefer al alamadım. Emze'de işimiz bitmiyor arkadaşlar bizim ya. Emz yakından bu kadar vuruyor muymuş? Evet.
Ne kadar?
Evet yine Emze öldük. Şimdi sarı hücresini açalım. Ender, Ender, Süper Ender. Öyle şimdi bir karakter gelir, bir karakter gelir, bir daha gelir. Evet şimdi kaç elli güç puanı verdi. Tamam. beş yüz onsunda orada da şey varmış ha. Onu böyle alalım. Ücretsiz ne var? Dükkandan çok dönüyor. Eskiden bu kadar dönmüyordu. Evet şunu alalım. on iki diye doksan bingo güzel. Açtık mı şey? Bo mu neydi? Şey, yok bo değildi ya. Bir tane destan savaşçı mıydı? Yok lan Ender savaşçıydı. Ve oyun aşırı donuyor bu arada. doksan kere de kime gitti lan o? Nereye gitti lan? Allah Allah. Ha, Ma Mike, Mike'a gitmiş. Evet. Görevler yenilenmiş. Göreve bakalım öncelikle. Hmm, bayağı görev gelmiş. Bunların hepsini şu anda yapamayız. Sonraki ben bunu yaparım. Hediyeleri alırım. Size gösteririm. Sonra başka videoda yaparız bunu. Evet şimdi.
Tamam.
Önce şu beş yüz beş yüzdeki şeyi alalım.
Şarjım bitti.
Şu altı yüz kupadaki güç, güç puanını alalım. Kaç güç puanı var orada?
Televizyonu açacağım ha.
Bakalım. Evet sonraki hedef üç yüz güç puanı. Evet maça girdik. Video. Evet. Şimdi Barley'i Barley'i al alalım. Barley şurada. üç at puanı at. Al, ara, bana, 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 bırak, bana bıraktı gitti herif ya. Herif bana bıraktı gitti. yedi kişi kaldı. Evet. Nereye gitti lan o? Şuraya mı gitti? O Rosa var lan orada. Ne haber Rosa? Evet aldık Rosa'yı. Evet Rosa'yı aldık. Şimdi kim B var orada? Ben sana aldırtacak mıyım acaba? O, o güç puanını aldırtmayacağım. Evet öldü mü? Öldü. Evet video evet.
Döküldü lan.
Hadi. Evet. Evet sekiz rütbe oldu. Evet şimdi al, güç puanını alalım. Güç puanını alalım. Sonra video bitecek arkadaşlar. <laughs> Evet, Ender ender ender. Yani bu muydu? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Yeah.